Selam gençler, bugün sizlerle beraber Survivalgames oynuyoruz uzun bir aradan sonra. Oyun sesi biraz fazla açık ama şu anda ortaya gideceğim. Çünkü burada bir rotam yok. Aşırı kötü map geldi. Ben yanlış pekte mi girdim? Peke bakmayınız lütfen. Artı 18 bir pekle oynuyordum. Durdurulamaz başarımını kazandık. Ben şu tarafa gideyim abi, bu taraf sakıncalı. Şu adamı da alalım. Benim rotam yok gençler, yani yapacağımız bir şey yok. Rotan yoksa adam keseceksin. Adamdan git. Adam sayesinde chest buldum lan. Ve adam kendini yaktı. Reis ben seni öldürürdüm ya. <laughs> Bu kadar yardım etmene gerek yok. Oğlum sen öldün ki. Yani şu kadarcık eşya için ben de zırhı mırhı falan var sandım ya. Bu tarafa fazla gitmeyeyim. Şöyle bakarak gideyim. Peki değiştirmeyi unuttuk. Artı 18 pek. Abi videoyu atmasam mı acaba? Gençler bundan sonra şöyle bir fikrim var. Güncel, yani günümüzdeki güncel olayları Survivalgames oynayarak tartışacağız. Yani bunu haftalık yapmayı planlıyorum. Nasıl yani? Şöyle bir hafta boyunca olmuş olaylar hakkındaki fikrimizi, yorumumuzu söyleyeceğiz. Sizler de alt tarafta hani katkıda bulunacaksınız. Yani boş boş bunu şey şeklinde yapmayı düşünüyordum. Kamera karşısında yapmayı düşünüyordum. Aha chestplate, tamam. Şunu da ver. Fena değiliz ya. Bunu kamera karşısında yapmayı düşünüyordum ama öyle çok boş olacağını düşündüm. Ha, ben açıkçası kamera karşısında biri oturup böyle sadece izlese şey yapmam yani. Arkada bir oyun akar. Evet. Abi ayarlar, kaynak paketleri değiştir. Buradan ver birini. Gençler yoksa başaramayacağız. Çünkü istediğim yere gidemiyorum. Buraya kadar izlemiş olanlar yapacak bir şey yok. Bu arada burada gördüğünüz tüm pekler artı 18 pekler dahil videonun açıklama kısmında var. Burada pazartesi gününün videosu. Pazar günü Bedwars gelecek. Bugün akşam da canlı yayın var yani. Ben bunu cumartesi günü çekiyorum. Don çıksa daha çok hoş olurdu biliyor musun? Burada chest mi var? Taşmış lan. Yapma bunu ya. 4 tane, 2 tane okumuz. Neyse bak şu adam da şu adamın yerinde de olabilirdik.
Öyle düşünmek lazım. O da bir ananın evladı. O da oyunu kazanmak istiyordu. Buranın ortasında crafting en yukarıda. Vay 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 vay. Şu map'i var ya. Yapanın ellerinden öpüyorum. Parkuru yapamıyorsan resmen şey yapma demiş. Bu arada ok yapacak malzememiz var mıydı? Neyse 4 tane ok için tekrar oraya çıkmayacağım. İkili takımlısınız siz. Abi bunları nasıl alacağız ya? Aldık. Güzel. Adamlar resmen mallığına öldü. Bakayım şurada iron kask var. Hemen şunları at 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 at. Pantolonum var ya. Şöyle. Şunlar da gereksiz yer kaplamasın envanterde. Yalnız takımı iyi kestik. Bu arada bizim takımımız daha ölmemiş. İrem Bağcı. İrem bacımız ölmemiş. İrem bacımıza buradan bir takdir teşekkür ediyoruz. Şu Burak'la şeyi kesersek Forex'i oyun bizde yani. Başka bir yolu yöntemi yok. Adamların birinin canı az olmasa alamazdık bu arada. Bu da bir gerçektir. Biraz ballıydık. Adamlar yine kapışma açmış ya da bir yandılar. Tamam, bunu alırız. Yani hiçbir şansım. Evet. Ananı vuramadım lan. Lan! Dostum içeri giden her zaman ölür. Altın elma. Bu şekilde diamond'a gerek yok. Diğeri nereye kaçtı? E sen öldün. Suya atlamaya çalıştı garibim, yazık. Olur olur öyle şeyler, takma kafana. Oyun bizde. Ok yapacağım. Oku nasıl yapıyorduk ya? Adamın geldiğini gördüm.
GG. Giren biraz kartın olaydı ya. Gençler hemen şöyle bir ikinci part girsek mi? Oyuncu varsa girelim. Oyuncu yoksa gençler girmeyelim. Oyuncu da varmış. Devam edelim. Yine mi aynı map? Of of. Gene aynı map geldi. Bu nedir? Bu benim bahtsızlığım, şanssızlığım, şanssızlığımın bahtsızlığı. Yalnız önceki oyunda da 8 kişi öldürmüşüz. Ama yani 3-4 tanesinin hiç zırhı mırhı yoktu. Zaten 2 tanesinin canı, birinin canı 8'di yani 2 kalbi mi oluyor? Yok, 4 kalbi oluyor. Birinin 4 kalbi vardı. Yoksa alamazdık. Yani bunu itiraf ediyorum. Çünkü gençler biz artık yani çoğunlukla %99,99 bedwars oynadığımız için zırh işte kılıç bulamadık. Şimdi biz sıçtık. Çünkü rota yok, bir şey yok. Rastgele chest arayacağız. Dağın birine gideceğiz abi. Yapacak bir şey yok. Gençler bilmediğiniz map varsa dağa gideceksiniz. Bu arada şu an niye güncel olaylardan bahsetmiyorsunuz diye soran olursa gençler şu anda bir hazırlığım yok. Yani bir metin yok. Yani metne de gerek yok aslında. Yani kafamda kurduğum bir şey yok. Yani son olaylar nedir? Mesela İmamoğlu'nun tutuklanması ya da farklı konular. Ülkeyle dünya gündemi mesela Amerika'nın Çin'e getirdiği ek vergiler bizim hayatımızı nasıl sikecek? Aslında bize bir şey olmuyor. Çünkü bizim zaten hayatımız sikilmiş. Türkiye'ye gidenlere pek bir şey yok ya. Türkiye'de zaten herkes yarrağı yediği için şu anda ekonomik olarak. Hani şöyle söyleyeyim. Biz zaten 30 santim içeriye almışız. 31 santim bize koymaz yani. Dünya düşünsün abi. Bize alıştık. Bu arada chest bulamadım. Abi. Biz kılıç bulunca kadar bizi çorba yapacaklar. Derken o sihirli an geldi. Gençler bu ikisi altı aynı veriyor ama ben zinciri giyesim geldi. Eski günlerden hatırına. Stakyo. Evet gençler elimizde 5 tane ok. Stakyo buraya geliyor. Kahraman. Lan burada da chest varmış. Senin okun varsa ya senin orada kaçman lazımdı biliyorsun değil mi? Yani tüm varsayımlarımı ben senin kaçman üzerine kurdum orada. O yüzden ok çektim. Reis güzel taktik yaptı. Yani rakibini şaşırtmayı başardı. Buradan çıkabileceğimiz yer şurası var. Emir gelmeden çıkarsak güzel olur.
Emir neredesin sen? 67 bloktan gelinceye kadar. Ah, tamam, oltamız bizim daha artık. Şimdi oltamız zaten varmış, bakmamıştım. İşte bak, Bedwars'ta bu envanter yönetimi gerekmiyor. Niye? Zaten öl doğ, öl doğ üzerine kurulu. Ya sen şeyi alacaksın. Vay çakal. Yo, burada değilsin. Neredesin? En tepelerdesin. Desteği bekleriz. Gördüm. Ama ben desteği alayım da sen ne yaparsan yap. Aha, o da vurdu. Ama senin canın daha az. Ve ben desteği alacağım. <laughs> Adam yanlış şaka maka bizi okla öldürecek. Desteğe 13 saniye var. Başka en yakın adam sensin değil mi? Sen nasıl vurdun lan beni? Ha? Ver o oku. Adamda hile vardı galiba. Şöyle desteği alalım. Tam ihtiyacımız olan chestplate çıktı. Altın elmamız varmış. Oku şöyle koy. Chest şeyimi sandın. Chest'ten ne alalım? Tamam, şu an herkes tek. Dursun bakayım chest. Ortayı bulabilirsek bir diamond kılıç yapalım. Bu ortadaki bir şey mi? Ya map'i hiç sevmedim ya. PvP'ye de uygun değil. Ama çok güzel taktikler yapılır burada yani. Aşağıya ata ata öldürsün adamı burada. Evet, ortadaki şeymiş, güzel. Abi yine ballıyız. Yine bir diamond kılıcımız var. Buna nasıl çıkacağız? Daha demin çıktıydı. Hop hop. Oğlum bu kadar uğraştırmaya gerek var mı ya? Bunları da şöyle koyalım. Ok yapabiliyoruz mu? Yapamıyoruz. O burada kalmalı. Lazım olursa diye. Anında golden apple alabiliriz.
Çakmağımız yok. Bu kötü. Eski adamlar niye yakardım be? Adamlar yanarak ölüyordu gençler bende. Ondan önce şu yükseklik avantajını ele geçirmeyiz. O da durumunu geliştirmiş bayağı. Yani şu an büyük ihtimal oyunun en güçlü iki kişisi de kapışacak. Ama bizde Diamond kılıç var. Onda da var mı bilmiyorum. İnşallah yoktur, alırız. Bu arada iki kişi mi öldürebilmişiz? Bu oyun zayıfmışız ya. Ben dedim 3-4 kişi öldürmüşüzdür yine. Neyse üçüncü sene olursun diyeceğim ve dar alana çıktı. Yemem. Dur. Deli kız seni. Kız mısın gerçekten onu da bilmiyorum da. Da tamam, gel kapışalım ya. Aşağıya mı indi gerçekten mi? Tamam, sen benden niye kaçıyorsun? Canın da az değilmiş yani şeye göre. Ne yapıyorsun AK? Hadi sen öleceksin. Evet, o öldü ama bizim de can kalmadı. Ben Gapple'ı yiyeceğim. Ne yapıyor lan aşağıda? <laughs> Oo. Hayatta kalma bir şey var mı? Bekle bir dakika, bir dakika, bekle, bekle, bekle. Burada işime yarayan çakmak makmak. Hiçbir şey alamadım lan ben. Adamda da iron kılıç varmış bu arada. Dediğim gibi büyük ihtimal oyunun en güçlü şeyle, yani en güçlüleri olarak kapıştık. Oğlum bir sandık için gerçekten bura mı indi? <laughs> Gapple yedi lan.
Güzel. Lavda biraz eşya yakalım. Lan bir tane daha diamond. Ver lan diamond. Niye olmasın ki? Hop hop. Ok şeyimiz yok mu diye bakıyorum. Varmış. Ver şunu da. Hazır mısınız? Diamond. Abi şöyle videonun şeyi kapağı. Şöyle bir SS alalım. Videonun kapağı gençler. Diamond pantolon. <laughs> Bir tane daha olsaydı chestplate yapıyorduk. Düşünün artık. Oyundaki tüm diamondlar biz almışız. Adam diyecek bu ne amına koyayım, bir de durumu kötüyse ki skininden kötü gibi geliyor. <laughs> Bir adama bak, bir bize bak. <laughs> Lan. Abi <laughs> şu an çocuğun yerinde olmak istemez. Diamond pantolonlu adam Diamond kılıcıyla birazdan sana da elinde ayrı balta var. Şöyle atarsan. Adam hala sandık açıyor. Koca reis ya. Lan. <laughs> GG. GG. Ne yazacak? Çok merak ediyorum. Diamond pantolonu nasıl alacaksın sen koca reis? Gençler izlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bye.